Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma videoya hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün size bir hesap vereceğim. Yani hesap çekilişi yapacağım arkadaşlar. Hesap bu arkadaşlar. Ee, daha demin açtım ve e, görevleri falan yaptım. E, hiç arkadaş yok. Bunlar siz, e, bunları siz ayarlayacaksınız. Size kalmış. Çünkü sizin hesabınız olacak. E, görevleri yaptığım için e, para bu kadar oldu. E, ve görevlerde üstünü falan değiştiriyordu. O yüzden E, üstü falan değiştirdim. Birkaç kıyafet aldım bu şekilde. E, bu parayla da ister e, kıyafetini değiştirebilirsiniz beğenmediyseniz. E, her neyse arkadaşlar, hesap bu şekilde arkadaşlar. E, adı Jakalemo yüz yirmi üç. Adı bu arkadaşlar. beş level ve sekiz yüz elli üç e, S C'si var. Star Coin'i var. E, bu arada arkadaşlar bu hesapta odayı falan hiç mesaj falan yok arkadaşlar. Sadece size ayarladım dediğim gibi. Bunları siz yapacaksınız. Sizin hesabınız olacak. Bu şekilde. Ee, arkadaşlar bu hesabı istiyorsanız e, video, bu videoyu beğeneceksiniz. Kural bir, bu videoyu beğeneceksiniz. Zaten açıklama kısmına da bakabilirsiniz. Açıklama kısmında da yazıyor. bir. Bu videoyu beğeneceksiniz. iki. Yoruma, iki. Kanalıma abone olacaksınız. üç. E, yorumlar kısmına katılıyorum yazıp e, M S P hesabınızın adını yazacaksınız arkadaşlar. E, bu arada e, yirmi üç aboneyiz sanırım. E, otuz abone olunca açıklayacağım arkadaşlar. otuz abone ulaşınca e, bu hesabın kimin kazandığını açıklayacağım. Çekilişle belirleyeceğim. Dediğim gibi tekrardan söylüyorum arkadaşlar. bir. Bu videoyu beğenmek. iki. Kanalıma abone olmak. üç. üç de arkadaşlar, bugün şu anda kafam karıştı. bir. Videolarım, videomu beğenmek, kanalıma abone olmak, e, yorumlar kısmına katılıyorum yazıp M S P isminizi yazmak. Bir de arkadaşlar otuz abone olunca kimin kazandığını açıklayacağım. Aklınızda bulunsun. Jakalemo yüz yirmi üç zaten e, videodan görürsünüz. Hesap bu arkadaşlar. Bu hesabı vereceğim size. İşte bu şekilde bunun görevlerini falan ben tamamladım. E, şimdi buna bir e, hediye de gönderelim arkadaşlar. Hediye de gönderelim. Daha fazla şey olmuş olsun hem. Burada da şey gösteriyor. Eski kıyafetlerini gösteriyor ve dört level gösteriyor. Ama beş level arkadaşlar, onu da söyleyeyim. Şimdi hediye olarak arkadaşlar ne verebiliriz? Benim kullanmadığım şeyim vardı, ona bakıyorum da şu an. Şunu mu versem? Bunu mu? Bunu mu? Şunu verelim.
Verdim. Evet. Aa, hakkım dolmuş arkadaşlar. E, hediye veremiyorum ama belki daha sonra verebilirim. E, hesap bu dediğim gibi. E, isterseniz buna hediye gönderebilirsiniz. Belki siz kazanırsınız. E, şimdi açıklama kısmında okuyun. Orada da yazıyor bilgiler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, hesap buydu. Kazanmak istiyorsanız hesap bu. Kazanmak istiyorsanız dediklerimi yapar, dediklerimi yapın. E, bu arada bunu da her yerde hmm, bir de e, şu kuralımız var. Ben kuralları tekrar söyleyeyim arkadaşlar. Hepsini silin. Bir, videomu beğenmek. İki, kanalıma abone olmak. Üç, benim hesap çekilişi yaptığımı e, durumunuzda belirtmek. Yani burada e, durum derken yani burada belirtmek, benim hesap çekilişi yaptığımı burada belirtmek ve bir de e, yorumlar kısmına katılıyorum yazıp M S P adınızı yazmak. otuz abone de açıklayacağım. Evet, hesap buydu arkadaşlar. E, istek videolarınız varsa yorumlar kısmına yazmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Hepiniz hoşçakalın.